Biz genel başkanımızla birlikte ilçeleri geziyoruz. Bakın vatandaşlar ne söylüyor biliyor musunuz? Dedi ki orada ne konuşuyorsunuz siz? Şöyle %50'de hakaret etti yani, onu da söyleyeyim. Orada ne konuşuyorsunuz dedi. Yani bize dair ne konuşuyorsunuz orada? Sayın Nur Hanım, yanlış anlamayın. Program sizin. Konu başlıkları böyle ama biz de işimizi yapmak zorundayız. Biz milletvekiliyiz. Biz vatandaşın sesi olmak için onlardan oy istedik. Şimdi bakın, ekonomi zaten bozuktu. Yani pandemiye bağlıyorlar ama aslında kazın ayağı öyle değil. Onu sonra konuşuruz detaylı. Ama özellikle bu süreçte bakın esnafın bir dünya sorunu var. Bugün bu ülkede 50-60 liraya günlük 50-60 liraya geçinmeye çalışan emeklilerimiz var bizim. Ya 60 lira günde. Allah aşkına ya. Günde 60 liraya geçinmeye çalışıyorlar. Günde 95 liraya geçinmeye çalışan asgari ücretler var. Bu ülkenin %43'ü. Resmi rakamlara göre ama aslında çok daha fazla. Şimdi mesela bu ülkede öğrencilerimizin büyük sorunları var. Bakın öğrencilerimize haciz gitti ya. 280 bin öğrenciye haciz gitti. Ayıptır ya. Okutuyorsun, iş veremiyorsun. Ondan sonra evine haciz gönderiyorsun. Şimdi bu kadar bu ülkenin kaynakları varken, nerelere ne kaynaklar ayırırken, ya affet. Şimdi bugün mesela yine beni aradılar. Çek mağdurları var.
Çok önemli.
Bakın çok önemli bir konu. İki tane hukukçu arkadaşımızsınız.
Doğru.
Onların sorunlarını konuşalım. Şimdi bir grup geldiler mesela. Çalışma yapmışlar, anlattılar. Şimdi alacaklı taraf haklı ama bu taraf da haklı.
Doğru.
Şimdi bir adam borcunu içeride ödeyemez ki. Sayın Nur Hanım, adam devlete mal satmış. Bakın açık söylüyorum. Hastaneye mal satmış, parasını alamamış, çekini ödeyememiş.
Mal. Hapse giriyor.
Hapiste adam. Ya çalışırken borcunu ödeyebilir bir insan. Hapiste nasıl öder? Şimdi ekonomik suçun cezası ekonomik, yani pardon ekonomik
Doğru. Cezai müeyyide uygulayamazsınız.
suç olması lazım.
Doğru. Doğrudur.
Ya alıyorsunuz adamı içeri atıyorsunuz. Ailesi perperişan, kendi perperişan. Şimdi ben mesela bildiklerim var. 30 yıl esnaflık yapmış, ticaret yapmış.
Borç ödenemiyor.
Ya yanında onlarca insan çalışıyor, yüzlerce insan çalışıyor.
Doğru.
Adam vergisini ödemiş, vergisini ödemiş.
Önerge verdim çekte hapis cezası kalksın diye, kalkmadı yani. Ertelendi o kadar.
Bakın sigortasını ödemiş ama başına bir hal gelmiş, al adamı içeri at.
Olmaz.
Şimdi bizim böyle sorunları konuşmamız lazım. Şimdi esnaf, ya inanın bana 8-9 aydır kiralarını ödeyemiyorlar. Hele kantinciler var, tamamen bitik.
Restoranlar, lokantalar
Ya kantinci adam başka bir işi yok. Şimdi bu adam evine nereden ekmek götürecek?
götüremiyor zaten. Doğru.
Şimdi kamyon şoförleri böyle, kamyoncular böyle. Şimdi adam vergisini ödeyemiyor. Ben önerge verdim. Dedim ki yapılandırma falan değil.
Oturalım, konuşalım. Vergisinin bir kısmını affedelim. Önergem var benim, resmi önergem var meclis. Bir kısmını affedelim. Geri kalan kısmını da ilk bir yıl ödemesiz. Adam zaten ödeyemiyor. 3 yıla, 5 yıla yayalım. Dinlemediler, yeniden yapılandırma yaptılar. Sadece kalem üzerinde bütçeyi düzeltmek için işte Şubat ayında önümüzdeki ay ilk taksidi var, ödeyemeyecekler. Pandemi sürecinde esnaf kredi kefalet kooperatiflerinden kredi alma zaten hakkı esnafın. Yardım diye, pandemi yardımı diye kredi veriyorlar. Ya hakkı adamın zaten. Bir ayrıcalık yapmıyorsunuz. Şimdi bakın, adamın dükkanı kapalı. Ya kapalı adamın dükkanı. Elektrik faturası geliyor. Neymiş efendim? Geçen sene ne fatura ödediyse bu sene ortalama o faturayı alacakmış. Doğalgaz da aynı. Şimdi bunların üzerine konuşalım, tartışalım, biz dikkat çekelim.
Çok haklısınız. %100 imzamı atıyorum.
Biz bunları konuşalım.